Merhaba arkadaşlar, ben Nako ve bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Ve bugün Clash Royale 8000 kupaları. Şu an 7921 kuparım. Destem bu. Hemen ilk maçı geçeyim. Başlayalım. Şövalye ile başlayayım direkt. Şimdi deprem attı. İskelet atayım. Teştiş de var. Evet, şimdi mezar taşını başlayayım. Tamam, birinci deprem. Bunun hepsi eksi falan var galiba. Vuracak mı, vurmayacak galiba, evet. Şöyle maçtaki ilk mezarlığı atayım. Aa, Valkyrie var. Valkyrie bayağı bir problem benim için. Özellik. Aynen, kulesini açma. Açtı. Mı? Açma, tam güzel. Şövalye atayım. Zadı. İskeletler çok kötü attım. O tam güzel. Aldık onu, tam güzel. Mezar tasarımın tek sebebi iskelet kral. Özelliğini falan ile etkiliyor. Mezar taşı. Çok güzel oldu bu. Yine vurmayacak. Şuraya şekil. Özellik basayım. Keşke başlamasaydım. Aa, alev özellik aslında benim pek kalitem güzel. Vuracak mı? Biraz vuracak gibi. Bir iki defa falan vurdu galiba. Çok bakmayın oraya. Ters taraftan geldi de. İşte karanlık. Kule kilitlendi. Ters attı. Neyse, iskelet kral geldi lan. Şekil. Şurada uzak bir tarafa. Yine döndüremedik. Şöyle. Neyse, şu an elimde var en azından. Çıkartmayayım. İskelet kral tekrar. Şekile gerek yok. Mezarlığı basayım direkt. Şekli basayım da.
Mezarlık. Mezar taşı. İskeletler var. Veli bir defa vurdu. İkili vurdu. Helal. İskelet kral. Seks iyice fil. Şövalye. Mezarlık. Mezar taşı. Özellik başım. Bir tane daha iskelet kral köprüden. Zehir döndürerek vuracağım. Yeni plan bu. Barbar varili. İşte şimdi yakalandık. Bir defa vurdu. İskelet kral. Zehir. Mezarlık leş gibi attım. Mezar taşı. Tam güzel oldu bu. İskelete kötü attım ama. Şövalye atayım öne. Barbar varili. 9'a. Sonra mezarlık zehir atayım. Bunda bayağı bir vurmamış gerek kral. Yoksa maçı direkt kaybedecek. Çok güzel. O şövalye tahmini güzel oldu. Kaybettik. Tamam, ikinci maça başladım direkt. Şövalye ile başlayayım. Mezar taşını gereksiz kullanmam bitirdi beni. Mesela. İskeletler köprüden zehir dönsün bir. Sarı. İşte şimdi uyandık. Kötü oldu bu. Nasıl temsili var, güzel. Özellik gelebilir. Tamam, basayım özelliği. Ve bayağı bir vurduk, çok güzel. Şövalye. İskelete gerek yokmuş aslında neden her şey. Evvelimize geldi elime. Bu sezon inşallah Lavroş evrimini alacağım. Sezon sonu iskelet kralı çıkartırım, onu alırım büyük ihtimalle üstüme. Aldığımda Lavroş evrimini. Bir dakika, biraz kötü oldu bu.
Bir tane aşağı, sadece bir tane aşağı dedik. O da büyücü hasarı. İskelet kral basayım. Özellik değil mi? Bekle mi? Attım özelliği direkt. Bine kral düşer bence. Özellikle basayım. Bıraktı sandım bir an. Ve aldık kulesini, güzel. İyi oldu. Pekkaşını falan da aldık. Adam boşu boşuna verdi maçı. Mega de falan da varmış destesinde. İskelet kral. Evrimin adı. Değil. Şövalye. Özel taşı. İskelet kral. Tekrar özelliği dönüşe bittik. İskeletler tam güzel kazandık. Sonraki maça geçeyim direkt. Başlığı. İskeletler atayım. Özel taşı. Adam hiç kart atmıyor. Ben şuraya bir atayım en azından geriden. Elektro büyücü attı. Yakalandık galiba. Ona ilk zehir atmamışım. Zehir atacaktım tam. İki defa vurdu. Neyse özelliği doldu şu an. Zehir atayım. İskeletler atayım önüne. Özellik başlayacağım. Direkt köprüyü geçsin. Başladım özelliği. Zehir. Evet, tertemiz bulduk kule alanında. Büyük ihtimal aldık kuleli ve evet. Burada kolay kolay kalmak maç buradan. Şövalye. Özel taşı kim ne haline varmaz. Barbar valili. Evrimin uzadı. Şöyle iskelet kral attım. Büyük ihtimal maçı bitirecek atak. Ama bir dakika. Dev iskeleti varmış ve de aleni attı. Tuhaf bir adam kendisi. Neyse yeşil. Kötü oldu. Özel taşı. Valil. İskeletler. Aşağı halledik bayağı bir.
İskelet kral. Şöyle bu tarafa çektim. Bay bay bay. Bu adam ne yapmaya çalışıyor ki o adam? Bu tarafı bulabileceğini mi sandı? Şey kaybetsin kazandık ki. Neyse ben sonraki maça geçeyim direkt. O hayalet etti, ben de iskelet kral. Şövalye şöyle. Köprü spam büyük ihtimal. Kava koç binici mi acaba? Raka. Faydalı olabilir. Boş haydut. Hiç aklıma gelmemişti açıkçası. Barbar böyle atayım. Özellik basmasın. Tam güzel. Şöyle ne bileyim falan da döndü. Hem güzel tuttuk boş haydut'u. Bir 50 iksiri falan harcamışızdır ona. Kulede kilitlendi bu arada, çok güzel. Onun vurmasına izin vereceğim. Çok vurmaz zaten. O tarafı çekilmiş iskelet kralıyla. Oğlum iki tane kalteyle tuttuk iskelet kralıyla. Mezarlık. Pardon, mezar taşı. Hep karıştırıyorum ikisini. Aha işte problem. İskeletler. Şurada. Bu arada kolay tuttuktan boşaldı bugün. Aa, evrimin cellat. Bu arada problem. En nefret ettiğim evrim olabilir belki. Değil de ilk 5'e girer. İşte Barbar Valiliğiyle alayım direkt. Özel taşı. Sonra mezarlık. Özellik başıyım. Özellik daha önce boşaldı. Kötü oldu bu. İlla ki bir... Abi bir dakika. İskeletler yeter lan onu tutmana. İskeletler, harika iskelet kral. Ve maçtaki ilk haşerledik. Evet. Çok küçük bir haşerlik de. Özellikle affettiğim herhalde. Şöyle özellik. Zehir. Ve eğlendik. Böyle başladık. Oğlum lütfen bırak lan. 8000 kupasını zaten. Kaybedeceğin bir şey yok, bırak lütfen.
Hala kart koymadı. Neyse ben başladım. İnşallah bırakmıştır. Bıraktıysa bedavadan 8000 gelecek. Ve bırakmış, evet. Şöyle kalp atayım. Teşekkürler. Oğlum, adam gibi adam. Ben de normalde bırakırdım böyle maçları. 8000 kupayken falan. 7000 kupayken. 7500 iken. Ama ilk defa biri bana karşı bıraktı maçı. Daha önce hiç bırakmadı hatırlıyorum. 8000 kupa geldi. Kutuyu açacağım bu arada. Şöyle gel şimdi 8000 kupa. 8008 kupa. Şu kutuyu da açayım hemen bir. Ne gelecek acaba? Yavaş yavaş açtım. Aa, çöp. Değiştireyim. Bunu değiştireyim. Güzel bir şey gelebilir. Daha da çöp geldi. Neyse bu değişsin. Oğlum full çöp geliyor lan, bir dakika. Tamam, bu kalsın en azından. Değişim atladım. Ve 8000 kupa geldi. Bu da işte 8000 kupa geldi. 1517 savaş var kazanılan. Bir dakika. İskelet kral mı? Favori kalt. Murat Tuhaf. Neyse arkadaşlar. Bir videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.